Merhabalar, Merhaba. ee, bugün sizinle birlikte atlarınızı nasıl beslediğinizi biraz e, görüşmek istedik. Evet. Siz atlarınızı ne veriyorsunuz? Atlarımızı ezme veriyoruz, ezme içine bebek maması katıyoruz günlük, hem sabah hem akşam günlük iki günlük. Bebek maması, evet, yani mamak evet. bebeklerimizi verdiğimiz. Evet, evet. Abi. Hı -hı. Peki e, bir göstereyim mi size, nasıl alırıyorsunuz Şu dediğimiz arpa ezme, şu bir kilo. Şu iki kilo arpamız, ezme Hı -hı. dediğimiz. Bu şimdi bir öğün hazır evet, bir öğün, değil mi? Tamam. sabah öğün sabah evet. tamam. öğün <laughs> tamam tamam bu normal satılan evet. ama reçeteyle evet. satılan reçete bu değil mi? reçeteyle evet. satılan Aynen. bu tamam şöyle katıyoruz her içine her bir yemeğe iki tane katıyoruz iki giriyoruz. tane her yani bir at günde evet. dört tane bundan lazım yandan. değil mi Aynen. tamam şöyle ikinci açıyoruz. Şöyle karıştırdıktan sonra da altını öne götür, şeyine veriyoruz. Tamam. Yemeğine döküyoruz. Tamam. Peki siz bu bebek mamalarını nereden temin ediyorsunuz? Dışarıdan alıyoruz, Suriyelerden falan alıyoruz. Suriyelerden mi alıyorsunuz? Evet Suriyelerden alıyoruz. Peki onlar nasıl? Bizimle irtibata geçiyorlar, süt elinde olduğu zaman bizde, bizde süt var işte lazım falan çiklikleri falan alıyoruz genelde. Şimdi benim bildiğim bu ilaçlar sonuçta eczanede, onlar reçete karşılığı bebekler için alınıyor. Demek ki bebek... Onlar fazla olduğu için bazen... Bizi arıyorlar, işte bizde fazlalık falan var, işte size lazımsa falan biz de oradan alıyoruz. Yani sizin gibi birçok insan böyle evet, herkes tabii, bebek yani. malzeme kullanıyor değil mi? genelde burada sürücükte %70-80 tabii açlık yapıyoruz. Yani bütün şirketlerde evet. mevcut. O böyle bebek mamalarını dışarıdan evet. alıyorlar, Aynen. Suriyelilerden hep alıyor, alıyorlar. Evet, evet Suriyelilerden. Anladım. Peki bir e, mamayı, yani bir şişe desek, yani bir e, porsiyonu kaça alıyorsunuz siz Suriyelilerden? Ee, 60 TL alıyoruz. Bir kolisi, mi? Ha, bir kolisi. Ha Kaç bir kolisi. Kaç tane var bir kolide? 12 tane. 12 tane. Evet. Bir küçük ebatı. O büyük ebat için mi? Küçük, küçük... ebat şu şundan diyelim şunun bir küçüğü var. Evet. Üstün bir küçüğü var. Onu evet. E, 60 TL alıyoruz. Tabii yani sonra ile alıyoruz şimdi 60 durum nedir onu Anladım. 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 Tamam çok teşekkür, teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.